Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Ne yapıyoruz? Biz çapa yapıyoruz arkadaşlarım. Bakın soğanlarıma bakın. Şöyle emek olmadan yemek olmaz demişler. Biz de bu sene haşhaş tarlamıza bahçe yaptık Allah'ın izniyle. Şu orta komple soğan cücüğü şöyle bir bakın. Buraya yedi kilo soğan cücüğü ektim. Şu aralara şöyle boşluklara marul ektik. Hemen onları yiyip soğan içinden kaldıracağız. Ben soğanlarımı çapaladım. Şöyle dolandım geldim. Köstebek gibi şuradan arkadaşlar şöyle dolandım geldim. Şu üst tarafı yaptıydım. Şuradan da şöyle kenardan geçtim geldim. Tek şu önüm kaldı. Hemen şurayı çapaladım mı şurayı marulların ortasını. Soğanı bitiriyorum Allah izin verirse. Ondan sonra arkadaşlar bakın şu kenarım. Şöyle patatesi şeyin e, tarlanın üç tarafını tesadüfen patatesle dolaşmıştık. Şurası şöyle köşe. Orası böyle yine yakından göstereyim size. Hava rüzgarlı, biraz sesim bozuk çıkabilir. Şöyle bakın patateslerimize. Bunların işlemlerini yaptık şöyle. Kenarlarını doldurabildiğimiz kadar şöyle doldurduk kenarlarını. Artık bunlar döle yatacak. Dün biraz yağmur yağdı. Yani biraz diye bayağı yağmur yağdı çok şükür. Ee, bugün gece de yağmur gösteriyor. Yarın da biraz var sanki. Meteo'ya baktım. Eğer iki günde geçirsek ondan sonra şey yapacağım. İlaçlama yapacağım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi boncuklar gibi patateslerimizi çizeledik. Diplerini doldurduk. Orada ben terliklerim var. Ayaklarımı çıkardım. Böyle çapalıyorum arkadaşlar. Şöyle doldurduk. Bir de hırsız var tarlamızda. Şu ortayı komple köstebek yemiş arkadaşlar. Tekrar ektim. Şimdi çıkıyor. Ortayı tekrar ektim. Bakın bu şekilde ektiğim patatesler çıkıyor. Tekrar ektiğim patatesler çıkıyor. Şöyle üzerine biraz toprak atayım. Çok dışta kalmış. Şöyle bakın çıkıyor patateslerim. Boş kalmasın diye oraya geri ektim. Şöyle burası şu baştaki yine dolu. O taraftan dolaştık yine. Şeyle. Patele o başta dolu. Bu orta şu gördüğünüz yeşillikler marul. Şu diğer yerler komple orta soğan. Buraları hep çapaladım. Bir şurası kaldı. Evet, gelinlerim devam ediyor. Patatesi çapalamaya. Gördüğünüz gibi hamarat gelinlerim az koydu. Şurayı da komple doldurdular. Şu baştan da iki sıra geçiyor. Şöyle burayı komple doldurdular. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı sıramız var. Dolacak. Bir de şu başta var. üç sıramız. Ondan sonra bitiyor. Patates şeyimiz. Akşam oldu, çocuklar üşümesin, gideceğiz eve. Burada fasulyelerim arkadaşlar. Şurası komple fasulye. Gördüğünüz gibi şu alan.
Burayı komple fasulye bıraktım. Şöyle kışlık fasulye yapacağız. İkileyeceğim çapasını. Şöyle çok sık olanlardan, dört beş tane olanlardan alacağım. Birer ikişer tane. Şöyle fazla sık olmasın diye. Şöyle kenarlarını, bunu da şöyle bir ikilemesini yapacağız Allah izin verirse. Toprağımız acayip güzel tavlu, yağmur yağdığı için. Don vurdu arkadaşlar bu sene. Biz ektik don vurdu, biz ektik don vurdu fasulyeleri. Ondan geç kaldı. Şimdi döle yatacaktı neredeyse. Döle yatacaktı ama olmadı. Yine yetiştirdik. Sürekli don vurdu, biz ektik. Şu kenarda kabaklarım var. Ortada da vardı kabaklarım, gösterdim. Bunlar komple fasulye. Gördüğünüz gibi. Evet, yemelik nohudumuz var. Bakın şöyle. iki üç sıra buraya şöyle yemelik nohut ektik. Bahçeye gelip gittikçe yiyelim diye nohut ektik. Şöyle bir közleriz diye kenarlara, üç kenarına da şöyle mısır dolandım. Kabağımız var, bal kabaklarımız var. Dipleri de olacak yine. Doldurduk, bir daha da olacak arkadaşlar. Bu şekilde bahçemiz. Kabaklarımız neredeyse kol atacaklar. Şöyle nohutlarımız da büyüdü. Acayip güzel bir nohut olacak arkadaşlar burada. Komple nohut eksem buraya çok güzel nohut olacak. Bir tane kök nohuttan bir, bir kucak nohut olmuş. Çapaladıydım bunları. Şöyle fasulyelerimizi dediğim gibi bir daha elden geçireceğiz. Hemen bu yağmurun tavuk etmeden. Şimdi acayip güzel çapası şey olduğu için, ıslak olduğu için. Biz iki gün önce geldiğimizde bayağı bir zorlandık. Soğanı çapalarken en kurumuştu bayağı. Şimdi tekrar tavlanmış. Evet canlar, bu şekilde çapamızı bugünlük bırakacağız. Hava bayağı soğudu. Bizim buralar bayağı bir serin oluyor. Bayağı bir soğuk. Torunlarım üşümesin, eve gideceğiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Köyümüz de şöyle tam karşıda.